Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni indirdiğim oyun oynuyorum. Aslında oyun ben bu oyunu bir arkadaşımdan aldım. Çok güzel bir oyun. Sizin de denemenizi isterim. Oyunun adını görüyorsunuz şu an. Oyun mükemmel bir oyun. Bence siz de denemelisiniz. Arkadaşlar, hedefimiz şunu almak. Hedefimiz şunu almak. Kaç para? 18.000 lira. Çokmuş. Neyse, deneyeceğiz. Arkadaşlar, yeni videolar da çekmeye başlayacağım. Yeni oyunlar yükleyeceğim. Hatta size linkini bile vereceğim. Bakın şimdi. Hani böyle görmüşsünüz, daha önce görmüşsünüz. Böyle polisler falan kovalıyordu adamlar. Adamlar kaçıyordu. İşte bu oyun. Bakın. Bakın, arkada polis var. İşte böyle. Böyle böyle oynuyorsunuz. Böyle çarpıp da düşebiliyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. Bakın, burada bir sürü yer var. Şurada da böyle bir yerler var. Bakın, ilk önce buna girelim. Vallahi yer nasıl yapılıyor diye sormayın, ben de bilmiyorum. Arkadaşlar, hangi oyuna geçelim? Bence siz seçin. Siz seçin. Bu benim arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Bakın arkadaşlar, e-futbol var, Brawl Stars var. Bu oyun çok güzel. Şu da çok güzel. Hadi biraz tır sürelim. Arkadaşlar, siz bu tır oyununu hiç görmediniz. Bunun serileri de gelecek. Her gün bir video atmaya çalışacağım. Her gün bir video atmaya çalışacağım. DAF lisanslı araçları oyuna ekler. Arkadaşlar, bunlar yenilikler ama ben direkt kariyerden başlıyorum. Arkadaşlar, ben çok kaza yapıyordum. Benim şimdi ilk amacım arkadaşlar, challenge'ımız hiçbir yere çarpmadan adam gibi gitmek. Ama adamlar bize çarparsa sayılır. Adamlar bize çarparsa da sayılır. Böyle saçma bir şey. Oo, 10'a 55 geçiyor.
Arkadaşlar Konya'ya daha götürelim sizi. Güneşli mi olsun? Sabah. Açık hava. Bakın şimdi hava nasıl gelecek. Mükemmel olacak bakın. Mük mük. Mük olacak. Elime düştü. Ama bu konteynerler böyle değil mi lan? Olmadı. Şimdi oldu. Her videolar 15 dakika arkadaşlar.
Rota oluşturuldu.
392 kilometreye bakalım video bitene kadar gelebilecek miyiz?
Route Games iyi yolculuklar diler.
Ekran değiştir.
Sağa dönün.
Arkadaşlar böyle ekranlar da var, mükemmel. Ha, kırmızı ışıkta falan da geçici ceza yiyor. Ne kadar saçma ha. Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ha,
Sağa dönün.
döndük abicim. <laughs> Dönelim şöyle. Ha. Tamam. Sürtme işte ya.
Düz devam edin.
Tamam ablacığım. Tamam ablacığım. Çık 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 çık. Abla geç dedim de bana ne ya? Durdu ama falan tutmadı bu arada. Ben Lan dur dur dur. Oğlum yemin ederim ben bu oyunu bilmiyorum. Şaka lan şaka. Şaka. Neyse şuraya hasar mı hasar diye bir şey geldi. Hiç hasar vermemiş. Şimdi gol sürmeye. Lan bu ne ya? Öf. Gel geri. Abanma o kadar da öküz. E abi. Ben oh be. Oh. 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 Video bitti lan. Vallahi o kamera şeyinle oynamakla oynuyoruz oynuyor. Ama bu arkadaşlar olmaz ki böyle ya. Ya böyle olmaz la. Ya arkadaşlar bir tane oyun belirliyoruz. Oyun belirlendi. Arkadaşlar böyle güzel pesler atabilirsem atacağım. Peslerim güzel. Yani güzel pes oynarım. Güzel pes oynadığım için de böyle pes videoları gelecek. Bu ilk galiba bu dördüncü seriden devam. Futbol TV, futbol TV. Ha, hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Ben bir maça girmiştim. Bakın kaç kaç. 3-0 mı ne? Normalde 14, 13, 13 yapmıştım ben bir kere.
Substitution on the field. Number 15. Coming on the field is number 12, Koibashi.
Mehmet İsmail Kökçübaş. Phil Foden arkadaşlar.
Two added minutes has been indicated.
Maç bitince takımımızı da göstereceğiz. Olatian. Van Dijk. Van Dijk. Ne oldu la? Ama X. Yendik.
Cause I downright nearly lost my mind.
Takım böyle. Bence güzel abicim. Uğraştık.
It's crawling with questions, and I surround myself with good these days. 'Cause the trouble will take you
Ne futbol ligi.
far astray.
Eşleştirme. Hadi bakalım. Şimdi gerçek adamlarla oynuyorum. Neyse takımı güzelmiş adamın. Ama benim kadar değil. Ha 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 hu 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 ve video durar. Arkadaşlar ben videoyu durdurduğumda bir tane video gördüm. YouTube'a açtım, video izleyeyim dedim. Bir video gördüm. Bakın bu oyunda şurada bir şey varmış. Gerçek mi yalan mı hemen deneyelim. Nerede orası? Ay köylü. Kaplumbağa köyüne gidiyorum. Oraya gidip bakmam lazım. Bakın yukarıda bir tane ev var böyle. O butonlarla oraya gidebiliyoruz. Burada buton falan yok. Eve de gidemiyoruz. Arkadaşlar yalanmış. Çıkılmıyor. Kesinlikle çıkılmıyor.
Bakın şimdi nereye gidiyoruz. Arkadaşlar ben daha önce yer açayım. O ne lan? Ayı bunu görmüyor musun? Şunu yapmaya çalışıyorum. Neyse ben yapıyorum. Nasıl? Evet. Evet hadi. Hadi. Nereye doğru?
Aa bak. Yanlış yaptık. Böyle çık. Aldık mı? Aldık. Sonra geleceksin şuraya. Sonra geleceksin buraya. Sonra sen şuraya yukarı çıkacağız. Çık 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 çık. Hop. Aa bak. O nasıl bir kurtuluştu lan? Ay. Ve. Arkadaşlar bölümü geçtik. Bölümü geçtik. Arkadaşlar bunu bir sürü video almamız lazım. Böyle böyle. Lan var ya. Arkadaşlar bir video var. Aa bak. Baksana. Allah bu ne lan? Arkadaşlar video gidiyor. Herkese iyi tatiller, iyi günler ve bye bye.